Türkiye'de demokrasiye artık sadece sandıkta müdahale edilebilir. Bunun dışındaki her müdahale gayrimeşrudur.
Başbakan Recep Tayyip Erdoğan, Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği'nin altmış dokuzuncu Genel Kurulu öncesi delegelere hitap etti. Başbakan Erdoğan'dan önce kürsüye çıkarak bir konuşma yapan Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Başkanı Rifat Hisarcıklıoğlu, Başbakan Erdoğan'ın her zaman özel sektörün müteşebbisinin yanında olduğunu söyledi.
Başbakanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın kürsüyü teşriflerini arz ediyorum.
Başbakan Recep Tayyip Erdoğan, Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği delegelerine seslendiği konuşmasında Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği'nin bütün genel kurullarına özellikle katılmaya özen gösterdiğini söyledi.
Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği'nin altmış dokuzuncu Genel Kurulu'na şimdiden başarılar diliyorum.
Milletin demokrasiyle olan müdahalelerinin bedelini çok acımasız bir şekilde ödediğini kaydeden Başbakan Erdoğan, dış politikadaki başarısızlıkların, pasifliğin, içine kapanıklığın o acımasız bedelini aynı şekilde bu millet hep birlikte ödedi, ödemek zorunda kaldı ifadelerini kullandı.
Siyasetteki istikrarsızlığın, belirsizliğin ve koalisyon dönemlerinin ağır faturasını sizler hep birlikte ödediniz, milletçe ödedik. Dış politikadaki en küçük ilkesizliğin bedelini sizler ödersiniz. Bizler öderiz. Milletçe hepimiz öderiz.
Başbakan Erdoğan, herkes bizi sevmek zorunda değil, bunu samimi söylüyorum diyerek her zaman söylüyorum, biz bu millete efendi olmaya değil, bu millete hizmetkar olmaya geldik dedi.
Herkes bizi sevmek zorunda değil. Bunu samimi söylüyorum. Böyle bir mecburiyet yok. Herkes partimizi, politikalarımızı, icraatlarımızı, duruşumuzu, tavrımızı sevmek, beğenmek, onaylamak zorunda değil. Böyle bir şey yok, olamaz. Biz yetmiş altı milyonun tamamının hükümetiyiz. Seven, sevmeyen fark etmez. Her zaman söylüyorum. Biz bu millete efendi olmaya değil, bu millete hizmetkar olmaya geldik. Bizim
Türkiye'nin birçok bölgesine havalimanı inşa ettiklerini, Hakkari Yüksekova'ya da bir havalimanı açmak için çalıştıklarını kaydeden Erdoğan, buna rağmen bazılarının bu havalimanı için hükümetin önüne engel çıkarttığını söyledi.
Hakkari'de, Yüksekova'da havalimanı yapıyoruz. Birileri önümüzü kesiyor.
Müteahhidin iş makineleri yakılıyor vesaire, tehditler, mehditler. Halbuki onu da biz bu arada yine şurada bir iki ay içerisinde onun da açılışını yapmayı hedeflemiştik. Ama öyle de olsa, böyle de olsa biz bunları yapacağız.
Demokrasi ve sandığın olduğu yerde diktatörlüğün olmayacağını ifade eden Başbakan Erdoğan, Türkiye'de demokrasiye sadece sandıkta müdahale edilebilir dedi.
Sandık kazananı belirlemekten çok kimin kaybettiğini belirleyen bir demokratik araçtır. Kazanan zaten ülkenin tamamıdır. Orada hiçbir şüphe olmaz. Sandık sonucundan asıl ders çıkarması gereken kazanan değil, kaybeden olmalıdır.
Demokrasinin güç kaybettiği ortamda unutmayın, seçkinler kazanır, imtiyazlılar kazanır, belli bir çevre kazanır ama çoğunluk kaybeder diyen Erdoğan, bunun için demokrasiyi, hukuku, istikrar ortamını muhafaza etmek zorundayız dedi.
Ben sandıkta kazandım, her şeyi yaparım. Biz buna da karşıyız. Ancak ben sandıktan çıkamadım, çıkamıyorum diyerek başka yollara tevessül etmek gayrimeşrudur, demokrasi dışıdır, milli iradeye, milletin tercihine de tamamen aykırıdır. Türkiye'de demokrasiye artık sadece sandıkta müdahale edilebilir. Bunun dışındaki her müdahale gayrimeşrudur.